Geçtiğimiz günlerde bir yirmi bir güncellemesi sonunda yayınlandı. Böylelikle bir yirmi bir güncellemesinden sonra yayınlanacak ara sürümlerin önü açılmış oldu. Bu güncellemede az miktarda içerik gelse bile güncellemenin oyunun kaderini değiştirmeye potansiyeli olan bir yanı var. Ne mi? B snapshotları. bir yirmi bir güncellemesiyle birlikte Mojang B snapshotlarını daha sık yayınlamaya başladı. Peki nedir bu B snapshotları ve neden bu kadar önemli? B snapshotlarını anlamak için öncelikle snapshot sistemini anlamamız gerekiyor. O zaman gelin önce snapshot sistemini inceleyelim. Öncelikle bir sürüm yapılırken geçtiği yapım aşamaları vardır. Bu aşamalar dörde ayrılıyor. Deneysel kısım. Güncellemenin büyük özelliklerinin eklendiği ve en uzun aşamadır. Snapshot kısmı, deneysel özelliklerin ana oyuna eklendiği ve yeni içeriklerin getirildiği aşamadır. Videomuzun da asıl konusu olan bu aşamada güncellemenin ana özellikleri eklenir. Pre-release kısmı, son dokunuşların yapıldığı ve düzenlemelerin gerçekleştirildiği aşamadır. Release Candidate kısmı, önemli hataların düzeltildiği son aşamadır. Snapshotlar geçmişte daha büyük bir öneme sahip olsa da günümüzde biraz düşürülmüş ama yine de güncellemenin asıl özelliklerinin eklendiği kısım. Ben de bu snapshotları çoğunlukla inceliyorum. Snapshotlar A A W B B X formatında isimlendiriliyor. Burada A A yılın son iki hanesini, W İngilizce week yani hafta kelimesinin kısaltılmasını, B B yılın içindeki hafta numarasını, X haftada yayınlanan kaçıncı sürüm olduğunu ifade ediyor. Burada X, A, B, C, D şeklinde İngilizce alfabesinden devam ediyor. bir yirmi bir güncellemesiyle birlikte son dönemlerde sadece A snapshot üzerine odaklanmış Minecraft biraz daha B snapshotlarına odaklanmaya başladı. İsterseniz bunun tarihine bakalım. İlk snapshot yirmi dört Kasım iki bin on bir tarihinde yayınlanan on bir W kırk yedi A güncellemesi olmuştu. Bu snapshot birbirinde ilk deneme sürümüydü. O dönemlerde haftalık olarak yayınlanıyordu güncellemeler. Bu kuralı bozan güncelleme ise bir ikinin on iki W sıfır beş B güncellemesi oldu. Ve sadece hata düzeltmeleri yapmadı. Aynı zamanda köylü ve creeper'lara yapay zeka iyileştirmeleri getirdi. Bu şekilde A hariç diğer snapshotlar sık sık kullanılıyordu. Oyun üç kez E snapshotlarına kadar gitmişti. İlki bir üçün on iki W otuz E güncellemesi, ikincisi bir yedi dördün on üç W kırk yedi E güncellemesi ve sonuncusu da bir dokuzun on beş W otuz beş E güncellemesiydi. Bu andan itibaren snapshotlar yavaş yavaş A eksenine doğru kaymaya başladı. Eskiden oyuna yeni özellikler ekleyen ve gelişim için önemli bir yer kaplayan ara snapshotlar sonradan küçülmeye başlarken A snapshotları daha da büyümeye başladı. Böylelikle on beş W otuz beş E güncellemesinden sonra E snapshotları, on sekiz W on D güncellemesinden sonra da D snapshotları gelmedi. Hatta on dokuz W sıfır üç C güncellemesinden sonra C snapshotları bile gelmedi. on dokuz W sıfır üç C güncellemesinden sonra Minecraft A ve B snapshotları arasında gidip gelmeye başladı. Özellikle de bir on beş güncellemesi oyunu iyice A snapshot'ına bağlı hale getirdi. Küçük olan güncellemenin tüm özellikleri A snapshotlarında geliyor ve B snapshotları geri planda kalıyordu. Oyuncular yeni gelen özelliklerden hemen sıkılıyor ve yeni şeyler bekliyordu. Minecraft'ta ise B snapshot'ı gelmediği için bir hafta boyunca neredeyse oyun bırakılıyordu.
bir on altı ve bir on yedi güncellemeleri A snapshotlarına büyük özellikler getirerek bu durumun önüne geçse de yine de B snapshotlarına gerekli önem gösterilmedi. bir on beşte on beş snapshot'ın üçü, bir on altıda on dokuz snapshot'ın ve bir on yedide yirmi iki snapshot'ın sadece ikisi B snapshot'ıydı. Ve hepsi de hata düzeltme üzerine kuruluydu. Yine de dediğim gibi büyük güncellemeler geliyordu. Ta ki bir on sekiz güncellemesine kadar. Bu güncelleme ile birlikte Java sürümünde ilk defa deneysel geçişler test edildi. Güncellemede gelen tüm ana özellikler deneysel geçişler kısmında eklendi. Snapshotlar kısmında ise vaat edilen diğer özelliklerin getirilmesi yerine yedi hafta boyunca optimizasyon iyileştirmeleri yapıldı. bir on sekiz güncellemesi toplamda sıfır B snapshot'ına sahip. Bu rakam bir bir güncellemesinden beri, yani dokuz yıl sonra ilk kez görülüyordu. bir on üç bir gibi hataları düzeltmek için çıkarılan basit bir ara sürüm bile bir B snapshot'ına sahipken koskoca dağlar ve mağaralar getiren bir on sekiz güncellemesi B snapshot'ına sahip değildi. Daha doğrusu oyuna bir özellik gelmediği için B snapshot'ına da ihtiyaç duyulmamıştı. bir on dokuz güncellemesi de aynı şekilde oldu. Ama özellikler deneysel geçişlerle değil, snapshot'larla geldi. Yine de bu sürümde on snapshot'tan sadece birisi B snapshot'ıydı. yirmi iki W on altı B. Bu sürümün çıkış sebebi de tek oyunculuk kısımda oyunun çökmesiydi. Sanırım yapımcılar ya bu sürümleri test etmeden yayınlıyor ya da test ederken dışarıdan geçen kuşları izliyorlar. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Yine de bu hata sadece kırk dakika içerisinde düzeltildi. Onu takip eden bir yirmi güncellemesinde ise hiçbir B snapshot'ı yayınlanmadı. Ve bir yirmi güncellemesi de tüm özelliklerini ya deneysel geçişlerle ya da ilk snapshot'ında almıştı. Yani insanlar yine boş zamanlar geçirdi. bir yirmi yayınlandıktan sonra ciddi anlamda boş zamanlar geçirildi çünkü Ağustos ayına kadar güncelleme yayınlanmamıştı. Ama Minecraft'ın kaderini bir yirminin ara sürümleri değiştirecekti. B snapshotlarını yıllar sonra gerçek anlamda kullanmaya başlayan ilk sürüm bir nokta yirmi nokta üç güncellemesi olmuştu. Evet, bir ara sürüm. Toplam sekiz snapshot'a sahip bu ara sürümde bir tane B snapshot'ı vardı. yirmi üç W kırk üç B. Bu sürüm hata düzeltmeleri için çıkmış olsa da yeni bir çağ başlatmıştı. Onu takip eden diğer özellik güncellemesi bir nokta yirmi nokta beş güncellemesi on beş snapshot'a sahipken bunun üçü B snapshot'ıydı. Ayrıca bir nokta yirmi nokta beş güncellemesi en uzun süren ara sürüm oldu. Bu üç snapshot'tan ilki olan yirmi üç W elli bir B güncellemesi hata düzeltmek için çıkmıştı. Ama diğerleri olan yirmi dört W sıfır üç B ve yirmi dört W sıfır beş B az da olsa özellik getiriyordu. yirmi dört W sıfır üç B'de rüzgar topu animasyonu yenilendi. yirmi dört W sıfır beş B'de ise iksir efektleri maksimum yüz yirmi yedide sınırlandırıldı. Bunlar basit güncellemeler gibi görünseler de bir günden daha kısa sürede yapıldılar. bir yirmi bir güncellemesinde ise altı snapshot varken bunların ikisi, yani yirmi dört W on dokuz B ve yirmi dört W yirmi bir B güncellemesi B snapshot'ı. Ayrıca bu sürümde bir on beşten beri ilk kez B snapshot'ı ile sonlanan bir sürüme tanıklık ettik. Öncelikle yirmi dört W on dokuz B ve yirmi dört W yirmi bir B güncellemeleri hata düzeltmesi için yayınlandı. Ama yine de B snapshotlarının dönüşünü bize gösterdi.
Peki bu B snapshotları neden bu kadar önemli? Bunu birkaç nedenle açıklayabiliriz. Öncelikle bu B snapshotları oyuna daha sık özellik eklenmesini sağlıyor ve bir özellik için gereken bekleme süresini düşürüyor. Bu özellik A snapshot'ı ile gelecek olsa bile ondan önce yayınlanan B snapshot'ı ile birlikte bu bekleme süresi yedi günden altı güne düşüyor. Bir başka faydası da A snapshot'ında eklenen özelliklerin daha erkenden güncellenmesi ve sonraki A snapshot'ında özellik görme şansımızın artması. Peki eskiden B snapshotlarında özellikler gelirken ve hata düzeltme işleri C D snapshotlarına sarkarken günümüzde bu durum düzelir mi? Bu konuda siz ne biliyorsanız ben de onu biliyorum ama tahmin yürütebiliriz. Bence özellikle Agnis'in yönetiminde olan bir oyun bu zahmetin içine girmez. B snapshotlarının tekrardan yayınlanmaya başlama sebebinin bile A snapshotlarında güncelleme notunu hazırlarken üşenmeleri ve iki parçaya bölmeleri olarak yorumluyorum. Yine de umut etmekten başka şansımız yok. Bu videodan da bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.